Prostat sağlığı hakkında konuşmak çoğu erkek için zor olabilir, ancak bu konuyu ele almanın zamanı geldi. 50 yaşın üzerindeki erkeklerin yarısından fazlasının prostat sorunlarıyla karşılaştığını biliyor muydunuz? Bu istatistik kulağa korkutucu gelebilir ama endişelenmeyin. Bugün size harika bir haberim var. Basit ve etkili yöntemlerle prostatınızın sağlığını koruyabilir ve yaşam kalitenizi artırabilirsiniz. Öncelikle prostatın ne olduğunu ve neden bu kadar önemli olduğunu anlamalıyız. Prostat, erkek üreme sisteminin önemli bir parçasıdır. Ceviz büyüklüğünde olan bu bez, idrar kesesinin hemen altında yer alır ve spermin taşınmasına yardımcı olan sıvıyı üretir. Yaş ilerledikçe prostat sorunları daha sık görülür ve bu durum genel yaşam kalitenizi ciddi şekilde etkileyebilir. Ancak korkmayın, prostat sağlığınızı korumak için yapabileceğiniz birçok şey var ve bunların çoğu oldukça basit. Bugün size prostat sağlığınızı iyileştirebilecek ve genel sağlığınızı destekleyebilecek pratik bilgiler ve ipuçları vereceğim. Bu bilgiler yıllarca edindiğim tıbbi deneyime ve en son bilimsel araştırmalara dayanmaktadır. Öncelikle erken teşhisin önemini vurgulamak istiyorum. Vücudunuzun verdiği sinyalleri dinlemek çok önemlidir. Prostat sorunlarının en yaygın belirtileri idrarla ilgilidir. Örneğin, idrar yaparken zorluk çekiyor musunuz? İdrar akışınız zayıf mı? Ya da sık sık tuvalete gitme ihtiyacı hissediyor musunuz? Özellikle geceleri. Bu belirtiler prostat büyümesinin iyi huylu prostat hiperplazisi olarak da bilinir veya başka prostat sorunlarının işareti olabilir. Bazen bu belirtiler o kadar yavaş gelişir ki fark etmeyebilirsiniz. Bu yüzden düzenli olarak kendinizi gözlemlemek ve herhangi bir değişiklik fark ettiğinizde doktorunuza danışmak çok önemlidir. Unutmayın, erken teşhis her zaman tedaviyi kolaylaştırır ve sonuçları iyileştirir. Şimdi, prostat sağlığınızı korumak için yapabileceğiniz basit ama etkili şeylerden bahsedelim. İlk ve en önemli adım, yeterli su içmektir. Yeterli hidrasyon, prostat sağlığı için hayati önem taşır. Günde en az 8 bardak su içmeyi hedefleyin. Eğer su içmeyi unutuyorsanız, telefonunuza hatırlatıcı kurun veya her saat başı bir bardak su içme alışkanlığı edinin. Bu arada sağlıkla ilgili daha fazla bilgi ve ipucu almak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Düzenli olarak yeni ve faydalı içerikler paylaşıyoruz ve sorularınızı yanıtlıyoruz. Su içmenin yanı sıra beslenmenize dikkat etmek de çok önemlidir. Prostat sağlığını destekleyen bir diyet, genel olarak sağlıklı bir yaşam tarzının parçasıdır. Örneğin, domates gibi likopen açısından zengin yiyecekler tüketmek faydalı olabilir. Likopen, güçlü bir antioksidandır ve prostat sağlığını desteklediği düşünülmektedir. Ayrıca brokoli, karnabahar ve lahana gibi turpgiller ailesinden sebzeler de prostat sağlığı için faydalıdır.
Omega-3 yağ asitleri açısından zengin olan somon, uskumru ve sardalya gibi yağlı balıkları da diyetinize eklemeyi unutmayın. Bu balıklar prostat iltihabını azaltmaya yardımcı olabilir. Haftada en az 2 kez balık yemeyi hedefleyin. Ayrıca işlenmiş gıdalardan, kırmızı etten ve şekerli yiyeceklerden uzak durmaya çalışın. Bunun yerine tam tahıllar, kuru yemişler, tohumlar ve bol miktarda meyve ve sebze tüketin. Örneğin kahvaltıda yulaf ezmesi ile beraber çilek ve badem yiyebilir, öğle yemeğinde ızgara tavuk ve sebze salatası tercih edebilir, akşam yemeğinde ise fırında somon ve buharda pişmiş brokoli yiyebilirsiniz. Beslenme kadar önemli olan bir diğer konu da düzenli egzersizdir. Fiziksel aktivite sadece prostat sağlığınız için değil, genel sağlığınız için de çok önemlidir. Haftada en az 150 dakika orta yoğunlukta aerobik egzersiz yapmayı hedefleyin. Bu, günde 30 dakikalık yürüyüşler veya bisiklete binme gibi aktivitelerle kolayca sağlanabilir. Eğer spor salonuna gitme alışkanlığınız yoksa endişelenmeyin. Günlük hayatınızda küçük değişiklikler yaparak daha aktif olabilirsiniz. Örneğin, asansör yerine merdivenleri kullanın, arabanızı biraz daha uzağa park edin ve kalan mesafeyi yürüyün veya televizyon izlerken bile basit egzersizler yapabilirsiniz. Özellikle pelvik taban kaslarını güçlendiren Kegel egzersizleri prostat sağlığı için çok faydalıdır. Bu egzersizleri günde birkaç kez, herhangi bir yerde ve zamanda yapabilirsiniz. Kegel egzersizleri idrar kontrolünü iyileştirir ve prostat sağlığını destekler. Şimdi prostat sağlığını etkileyen bir diğer önemli faktöre geçelim. Stres yönetimi. Kronik stres, vücudunuzdaki iltihabı artırabilir ve hormon dengenizi bozabilir, bu da prostat sağlığınızı olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle stres yönetimi tekniklerini öğrenmek ve uygulamak çok önemlidir. Basit bir nefes egzersizi olan 4-7-8 tekniği stresle baş etmek için harika bir yöntemdir. Bu teknikte burnunuzdan 4 saniye nefes alır, 7 saniye nefesinizi tutarsınız ve ardından 8 saniye boyunca ağzınızdan yavaşça nefes verirsiniz. Bu egzersizi günde birkaç kez tekrarlamak stres seviyenizi önemli ölçüde düşürebilir. Meditasyon da stres yönetimi için mükemmel bir araçtır. Günde sadece 10 dakika meditasyon yapmak bile zihinsel ve fiziksel sağlığınızı iyileştirebilir. Eğer meditasyon yapmakta zorlanıyorsanız, rehberli meditasyon uygulamalarını veya videolarını deneyebilirsiniz. Kaliteli uyku da stres yönetimi ve genel sağlık için çok önemlidir. Her gece 7-9 saat uyumayı hedefleyin. Uyku kalitenizi artırmak için yatmadan önce rahatlatıcı bir rutin oluşturun. Örneğin, ılık bir duş alabilir, kitap okuyabilir veya sakinleştirici müzik dinleyebilirsiniz. Ayrıca yatmadan en az bir saat önce ekranlı cihazları kullanmayı bırakmak da uyku kalitenizi artırabilir. Hobi edinmek de stresle baş etmenin harika bir yoludur. Bahçecilik, resim yapmak, müzik aleti çalmak veya el işi gibi size keyif veren aktiviteler stresinizi azaltabilir ve genel sağlığınızı iyileştirebilir. Ayrıca sosyal bağlantılarınızı güçlendirmek de stres yönetimi için çok önemlidir. Arkadaşlarınızla ve ailenizle düzenli olarak vakit geçirin. Sosyal aktivitelere katılın.
Prostat sağlığını etkileyen bir diğer önemli faktör de alkol tüketimidir. Aşırı alkol tüketimi prostat sorunları riskini artırabilir. Ancak tamamen alkolden uzak durmanız gerekmiyor. Önemli olan ılımlı tüketimdir. Erkekler için günde en fazla 2 içki önerilir. Kırmızı şarabın içerdiği resveratrol sayesinde prostat sağlığına faydalı olabileceğini gösteren bazı çalışmalar var. Ancak alkol tüketmiyorsanız sırf bu nedenle başlamanıza gerek yok. Alkol seçiminizi yaparken şeker içeriği düşük içecekleri tercih edin. Örneğin bira yerine kırmızı şarap veya sek cin tonik tercih edebilirsiniz. Ayrıca her alkollü içecek arasında bir bardak su içmek de iyi bir fikirdir. Bu, hem hidrasyon seviyenizi korur hem de alkol tüketiminizi sınırlamanıza yardımcı olur. Bu noktada sigaranın prostat sağlığı üzerindeki olumsuz etkilerinden de bahsetmek istiyorum. Sigara içmek, prostat kanseri de dahil olmak üzere birçok sağlık sorunun riskini artırır. Eğer sigara içiyorsanız, bırakmak için profesyonel yardım almayı düşünün. Sigarayı bırakmak, sadece prostat sağlığınız için değil, genel sağlığınız için de yapabileceğiniz en iyi şeylerden biridir. Şimdi, belki de konuşması en zor konulardan birine gelelim. Cinsel sağlık. Düzenli cinsel aktivite, prostat sağlığı için faydalı olabilir. Cinsel aktivite, prostatı temizler ve sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Ancak cinsel aktivitenin sıklığı konusunda kesin bir kural yoktur. Herkes için uygun olan farklıdır ve kişisel tercihlerinize, ilişki durumunuza ve genel sağlığınıza bağlıdır. Mastürbasyon konusunda da birçok mit var. Bazı insanlar mastürbasyonun zararlı olduğunu düşünür, ancak bu doğru değildir. Aksine, düzenli mastürbasyon prostat sağlığı için faydalı olabilir. Ancak her şeyde olduğu gibi aşırıya kaçmamak önemlidir. Cinsel sağlık konusunda herhangi bir endişeniz varsa bunu doktorunuzla konuşmaktan çekinmeyin. Cinsel sağlık, genel sağlığınızın önemli bir parçasıdır ve bu konuda açık bir iletişim kurmak çok önemlidir. Prostat sağlığı konusunda bilmeniz gereken bir diğer önemli nokta da düzenli check-up'ların önemidir. 50 yaşından sonra yıllık prostat muayeneleri hayati önem taşır. Bu muayeneler genellikle iki temel testi içerir. PSA, prostat spesifik antijen testi ve dijital rektal muayene. PSA testi, kandaki prostat spesifik antijen seviyesini ölçer. Yüksek PSA seviyeleri prostat sorunlarının bir işareti olabilir, ancak her zaman kanser anlamına gelmez. Dijital rektal muayene ise doktorunuzun prostatınızın büyüklüğünü ve kıvamını kontrol etmesini sağlar. Bu testler rahatsız edici görünebilir. Ancak prostat sağlığınızı korumanın en etkili yollarından biridir. Şimdi size bu konuda kişisel bir deneyimimi anlatmak istiyorum. Yıllar önce bir hastam check-up'ını sürekli erteliyordu. Sonunda ikna olup geldiğinde erken evre prostat kanseri teşhisi koyduk. Erken teşhis sayesinde tedavisi başarılı oldu ve şimdi sağlıklı bir şekilde yaşamına devam ediyor. Bu deneyim, düzenli kontrollerin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösterdi. Prostat sağlığı konusunda son yıllarda birçok teknolojik gelişme yaşandı. Örneğin, multiparametrik MRI taramaları, prostat kanserinin erken teşhisinde çok etkili.
Bu taramalar, geleneksel yöntemlerle tespit edilmesi zor olan küçük tümörleri bile gösterebiliyor. Ayrıca minimal invaziv tedavi yöntemleri de geliştirildi. Örneğin prostat büyümesi için uygulanan lazer tedavileri daha az yan etkiye sahip ve daha hızlı iyileşme sağlıyor. Genetik testler de prostat kanseri riskini belirlemede giderek daha önemli hale geliyor. Eğer ailenizde prostat kanseri öyküsü varsa genetik danışmanlık almayı düşünebilirsiniz. Bu, kişiselleştirilmiş bir önleme ve tarama planı oluşturmanıza yardımcı olabilir. Prostat sağlığı hakkında birçok mit ve yanlış bilgi var. Bunları açıklığa kavuşturmak önemli. Örneğin prostat ağrısı her zaman kanser belirtisidir gibi bir inanış var. Bu doğru değil. Prostat ağrısı birçok nedenden kaynaklanabilir ve çoğu zaman kanser dışı nedenlerden dolayıdır. Yine de herhangi bir ağrı veya rahatsızlık hissederseniz mutlaka doktorunuza danışın. Bir diğer yaygın mit de cinsel aktivitenin prostat sorunlarına neden olduğu inancıdır. Aksine, düzenli cinsel aktivite prostat sağlığı için faydalı olabilir. Ancak cinsel yolla bulaşan hastalıklardan korunmak için güvenli cinsel ilişki uygulamak önemlidir. Şimdi, sık sorulan bazı sorulara cevap verelim. Prostat büyümesi normal midir? Sorusu çok sık karşıma çıkıyor. Evet, yaşla birlikte prostatın büyümesi normaldir. Ancak bu büyüme idrar yollarını etkileyecek kadar fazlaysa tedavi gerekebilir. Prostat kanseri tedavi edilebilir mi? Sorusu da çok yaygın. Cevap, erken teşhis edildiğinde prostat kanserinin genellikle başarıyla tedavi edilebildiğidir. Bu yüzden düzenli kontroller çok önemlidir. Prostat sorunları cinsel hayatı etkiler mi? Sorusu da sıkça soruluyor. Prostat sorunları cinsel işlev bozukluğuna neden olabilir. Ancak bu durum genellikle tedavi edilebilir. Bu konuda doktorunuzla açıkça konuşmaktan çekinmeyin. Prostat sağlığınızı korumak için günlük bir rutin oluşturmak çok faydalı olabilir. Size örnek bir günlük plan sunayım. Sabah uyandığınızda bir bardak ılık su için. Bu, metabolizmanızı harekete geçirir ve gün boyunca yeterli su içmenize yardımcı olur. Kahvaltıda yulaf ezmesi, çilek ve badem gibi prostat dostu besinler tüketin. Kahvaltıdan sonra 30 dakikalık bir yürüyüş yapın. Öğle yemeğinde ızgara tavuk veya somon ile birlikte bol yeşillikli bir salata tercih edin. Yemekten sonra 5-10 dakikalık bir meditasyon veya nefes egzersizi yapın. Bu stres seviyenizi düşürmeye yardımcı olacaktır. Öğleden sonra bir ara verip biraz hareket edin. Örneğin ofisteyseniz masanızdan kalkıp birkaç dakika yürüyün veya basit germe hareketleri yapın. Bu sırada bir bardak yeşil çay içebilirsiniz. Akşam yemeğinde sebze ağırlıklı bir öğün tercih edin. Yemekten sonra kısa bir yürüyüş yapabilir veya sevdiğiniz bir hobiyle ilgilenebilirsiniz. Yatmadan önce rahatlatıcı bir aktivite yapın, örneğin kitap okuyun veya sakin müzik dinleyin. Bu rutini kendi yaşam tarzınıza ve tercihlerinize göre uyarlayabilirsiniz.
Önemli olan, prostat sağlığınızı destekleyen alışkanlıkları günlük hayatınıza entegre etmektir. Prostat sağlığınızı takip etmek için bir günlük tutmak da faydalı olabilir. Bu günlükte idrar alışkanlıklarınızdaki değişiklikleri, yaşadığınız herhangi bir rahatsızlığı ve uyguladığınız yaşam tarzı değişikliklerini not edebilirsiniz. Bu bilgiler, doktor ziyaretlerinizde çok yardımcı olacaktır. Ayrıca, akıllı telefon uygulamalarından da yararlanabilirsiniz. Prostat sağlığını takip etmek için özel olarak tasarlanmış uygulamalar var. Bu uygulamalar, su içme hatırlatıcıları, egzersiz takibi ve hatta PSA seviyelerinizi kaydetmenize olanak sağlıyor. Prostat sağlığı konusunda bilgi sahibi olmak ve proaktif davranmak çok önemlidir. Ancak bu konuda aşırı endişeye kapılmamak da bir o kadar önemlidir. Prostat sorunları yaygın olsa da çoğu durumda etkili bir şekilde yönetilebilir veya tedavi edilebilir. Unutmayın, prostat sağlığınız genel sağlığınızın bir parçasıdır. Sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemek sadece prostatınızı değil, tüm vücudunuzu olumlu etkileyecektir. Düzenli egzersiz, dengeli beslenme, yeterli uyku ve stres yönetimi gibi alışkanlıklar genel sağlığınızı iyileştirecek ve yaşam kalitenizi artıracaktır. Prostat sağlığı konusunda bilgi sahibi olmak ve önlem almak birçok erkeğin yaşam kalitesini önemli ölçüde artırabilir. Ancak bu yolculukta yalnız olmadığınızı unutmayın. Aileniz, arkadaşlarınız ve sağlık profesyonelleri size destek olmak için varlar. Herhangi bir endişeniz olduğunda sevdiklerinizle konuşmaktan veya bir uzmana danışmaktan çekinmeyin. Sağlık yolculuğunuzda size bir ipucu vermek istiyorum. Küçük adımlarla başlayın. Bir anda tüm alışkanlıklarınızı değiştirmeye çalışmak zor ve sürdürülemez olabilir. Bunun yerine her hafta bir yeni sağlıklı alışkanlık edinmeye odaklanın. Örneğin, ilk hafta günde 8 bardak su içmeyi hedefleyin. Sonraki hafta buna günlük 30 dakikalık yürüyüşü ekleyin. Zamanla bu küçük değişiklikler büyük bir fark yaratacaktır. Prostat sağlığı konusunda bilgi sahibi olmak ve önlem almak sadece kendiniz için değil, sevdikleriniz için de önemlidir. Sağlıklı bir yaşam sürdürerek aileniz ve arkadaşlarınızla daha uzun ve kaliteli zaman geçirebilirsiniz. Ayrıca kendi sağlığınıza özen göstererek çevrenizdeki diğer erkeklere de örnek olabilir ve onları da sağlıklı yaşam konusunda teşvik edebilirsiniz. Son olarak prostat sağlığı konusunda sürekli yeni gelişmeler ve araştırmalar olmaktadır. Bu yüzden güncel bilgileri takip etmek önemlidir. Güvenilir sağlık kaynaklarını düzenli olarak kontrol edin ve doktorunuzla açık bir iletişim içinde olun. Yeni tedavi yöntemleri veya tarama teknikleri hakkında bilgi sahibi olmak, sağlığınızı daha iyi yönetmenize yardımcı olacaktır. Prostat sağlığı hakkında konuşurken D vitamininin önemini vurgulamak istiyorum. Son araştırmalar, D vitamini seviyelerinin prostat sağlığı üzerinde önemli bir etkisi olabileceğini gösteriyor.
D vitamini eksikliği, prostat kanseri de dahil olmak üzere çeşitli sağlık sorunlarıyla ilişkilendirilmiştir. D vitaminini doğal yollarla almak için güneş ışığından faydalanabilirsiniz. Ancak özellikle kış aylarında veya güneşe yeterince maruz kalamıyorsanız, doktorunuza danışarak D vitamini takviyesi kullanmayı düşünebilirsiniz. Ayrıca somon, yumurta sarısı ve D vitamini ile zenginleştirilmiş süt ürünleri gibi besinler de iyi D vitamini kaynaklarıdır. Prostat sağlığı için önemli olan bir diğer besin öğesi de çinkodur. Çinko, prostatın normal işleyişi için gereklidir ve eksikliği prostat sorunlarına yol açabilir. Kabak çekirdeği, istiridye, kırmızı et ve tam tahıllar iyi çinko kaynaklarıdır. Ancak çinko takviyesi kullanmadan önce mutlaka doktorunuza danışın çünkü aşırı çinko alımı zararlı olabilir. Prostat sağlığını destekleyen bir diğer önemli faktör de düzenli uyku düzenidir. Kaliteli ve yeterli uyku, vücudunuzun kendini onarmasına ve yenilemesine olanak sağlar. Ayrıca, uyku hormonu olan melatoninin prostat kanseri riskini azaltabileceğine dair bazı çalışmalar var. İyi bir gece uykusu için bazı ipuçları vermek istiyorum. Her gün aynı saatte yatıp kalkmaya çalışın. Yatak odanızı karanlık, sessiz ve serin tutun. Yatmadan önce kafeinli içecekler ve alkol tüketiminden kaçının. Uyumadan önce rahatlatıcı aktiviteler yapın. Örneğin kitap okuyun veya hafif bir germe egzersizi yapın. Prostat sağlığı konuşurken bağırsak sağlığının önemini de unutmamalıyız. Sağlıklı bir bağırsak florası, genel sağlığınızı olduğu kadar prostat sağlığınızı da olumlu etkiler. Probiyotik ve prebiyotik içeren besinleri diyetinize eklemek faydalı olabilir. Yoğurt, kefir, turşu gibi fermente gıdalar iyi probiyotik kaynaklarıdır. Soğan, sarımsak, muz ve tam tahıllar ise prebiyotik açısından zengindir. Şimdi biraz da prostat sağlığını etkileyen çevresel faktörlerden bahsedelim. Bazı çevresel toksinler ve kimyasallar prostat sağlığını olumsuz etkileyebilir. Örneğin, plastiklerde bulunan BPA, bisfenol A gibi endokrin bozucular hormon dengenizi etkileyebilir ve prostat sorunlarına yol açabilir. Bu zararlı maddelere maruz kalmayı azaltmak için neler yapabilirsiniz? Plastik su şişeleri yerine cam veya paslanmaz çelik şişeler kullanın. Yiyeceklerinizi plastik kaplarda ısıtmaktan kaçının. Organik ürünleri tercih edin ve mümkün olduğunca işlenmiş gıdalardan uzak durun. Evde ve iş yerinizde kullandığınız temizlik ürünlerini doğal alternatiflerle değiştirmeyi düşünün. Prostat sağlığı için önemli olan bir diğer konu da düzenli egzersizdir. Daha önce de bahsettiğimiz gibi fiziksel aktivite prostat sağlığını olumlu etkiler. Ancak bazı egzersizler diğerlerinden daha faydalı olabilir. Örneğin yürüyüş, yüzme ve bisiklete binme gibi düşük etkili kardiyovasküler egzersizler prostat sağlığı için idealdir. Kegel egzersizleri de prostat sağlığı için çok faydalıdır.
Bu egzersizler pelvik taban kaslarını güçlendirir ve idrar kontrolünü iyileştirir. Kegel egzersizlerini nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız, doktorunuzdan veya bir fizyoterapistten yardım isteyebilirsiniz. Yoga da prostat sağlığını destekleyebilecek bir egzersiz türüdür. Özellikle pelvik bölgeyi hedefleyen yoga pozları, kan dolaşımını artırır ve stresi azaltır. Çocuk pozu, kedi inek pozu ve kelebek pozu, prostat sağlığı için faydalı olan yoga pozlarına örnektir. Prostat sağlığı konusunda sık sorulan sorulardan biri de cinsel aktivitenin etkisidir. Düzenli cinsel aktivite, prostat sağlığını olumlu etkileyebilir. Cinsel aktivite prostatı temizler ve sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Ancak cinsel yolla bulaşan hastalıklardan korunmak için güvenli cinsel ilişki uygulamak önemlidir. Prostat sağlığı hakkında konuşurken sigara ve alkolün etkilerinden de bahsetmek gerekiyor. Sigara içmek prostat kanseri de dahil olmak üzere birçok kanser türünün riskini artırır. Eğer sigara içiyorsanız bırakmak için yardım almaktan çekinmeyin. Sigarayı bırakmak, prostat sağlığınız için yapabileceğiniz en önemli şeylerden biridir. Alkol tüketimi konusunda ise ılımlı olmak önemlidir. Aşırı alkol tüketimi prostat sorunlarına yol açabilir. Ancak bazı çalışmalar kırmızı şarabın ılımlı tüketiminin prostat sağlığına faydalı olabileceğini gösteriyor. Yine de alkol tüketmiyorsanız sırf bu nedenle başlamanıza gerek yok. Prostat sağlığını korumak için önemli olan bir diğer faktör de stresi yönetmektir. Kronik stres vücudunuzdaki iltihabı artırabilir ve hormon dengenizi bozabilir. Bu da prostat sağlığınızı olumsuz etkileyebilir. Stres yönetimi için meditasyon, derin nefes egzersizleri, yoga veya hobi edinme gibi yöntemleri deneyebilirsiniz. Prostat sağlığı konusunda bilgi sahibi olmak ve önlem almak önemlidir. Ancak aşırı endişeye kapılmamak da bir o kadar önemlidir. Prostat sorunları yaygın olsa da çoğu durumda etkili bir şekilde yönetilebilir veya tedavi edilebilir. Düzenli check-up'lar ve sağlıklı bir yaşam tarzı prostat sağlığınızı korumanın en iyi yoludur. Şimdi prostat sağlığınızı desteklemek için günlük hayatınızda uygulayabileceğiniz bazı pratik öneriler sunmak istiyorum. İlk olarak gün içinde düzenli olarak su içmeyi alışkanlık haline getirin. Yanınızda her zaman bir su şişesi bulundurun ve her saat başı bir miktar su için. İkinci olarak oturma sürenizi azaltmaya çalışın. Uzun süre oturmak prostat bölgesinde kan akışını yavaşlatabilir. Eğer masa başında çalışıyorsanız her saat başı birkaç dakika ayağa kalkıp yürüyün veya basit germe hareketleri yapın. Üçüncü önerim, diyetinize daha fazla sebze ve meyve eklemek. Özellikle domates, brokoli, lahana, çilek ve nar gibi antioksidan açısından zengin besinleri tüketmeye özen gösterin. Bu besinler prostat sağlığınızı destekleyecek ve genel sağlığınızı iyileştirecektir. Dördüncü olarak günlük bir egzersiz rutini oluşturun. Bu, 30 dakikalık bir yürüyüş olabilir veya evde yapabileceğiniz basit egzersizler olabilir. Önemli olan düzenli olarak hareket etmektir.
Beşinci önerim, uyku düzeninize dikkat etmek. Her gece yeterli ve kaliteli uyku almak, vücudunuzun kendini yenilemesine ve onarmasına yardımcı olur. Ayrıca iyi bir uyku düzeni stres seviyenizi düşürmeye de yardımcı olur. Altıncı olarak, düzenli olarak doktor kontrollerine gitmeyi ihmal etmeyin. 50 yaşından sonra yıllık prostat muayeneleri yaptırmak çok önemlidir. Erken teşhis prostat sorunlarının tedavisinde büyük fark yaratabilir. Yedinci önerim, sigara içiyorsanız bırakmak için yardım almaktan çekinmeyin. Sigarayı bırakmak sadece prostat sağlığınız için değil, genel sağlığınız için de yapabileceğiniz en iyi şeylerden biridir. Sekizinci olarak, alkol tüketimini sınırlandırın. Eğer alkol tüketiyorsanız, bunu ılımlı düzeyde tutmaya çalışın. Günde en fazla bir veya iki içki ile sınırlayın. Dokuzuncu önerim, stres yönetimi tekniklerini öğrenmek ve uygulamak. Bu, meditasyon, derin nefes egzersizleri veya bir hobi edinmek olabilir. Önemli olan, günlük hayatınızda stresi azaltacak yöntemler bulmaktır. Son olarak, prostat sağlığı hakkında bilgi edinmeye devam edin. Güvenilir kaynaklardan bilgi alın ve yeni gelişmeleri takip edin. Bilgi sahibi olmak sağlığınızı daha iyi yönetmenize yardımcı olacaktır. Prostat sağlığı hakkında konuşurken psikolojik faktörlerin önemini de unutmamalıyız. Zihinsel sağlığımız fiziksel sağlığımızı doğrudan etkiler. Stres, anksiyete ve depresyon gibi psikolojik sorunlar prostat sağlığını olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle mental sağlığınıza da özen göstermek çok önemlidir. Psikolojik sağlığınızı korumak için neler yapabilirsiniz? İlk olarak, sevdiklerinizle kaliteli zaman geçirmeye özen gösterin. Sosyal bağlantılar, mental sağlığımız için çok önemlidir. Arkadaşlarınızla düzenli olarak görüşün, ailenizle vakit geçirin. Eğer yalnız yaşıyorsanız, sosyal aktivitelere katılmayı düşünebilirsiniz. İkinci olarak, kendinize zaman ayırın. Günlük koşuşturma içinde kendimizi ihmal etmek çok kolay. Ancak kendinize ayırdığınız zaman mental sağlığınız için çok değerlidir. Bu, bir kitap okumak, müzik dinlemek veya sadece sessizce oturup düşünmek olabilir. Üçüncü önerim, yeni hobiler edinmek. Yeni şeyler öğrenmek ve yapmak, beynimizi aktif tutar ve yaşam sevincimizi artırır. Bu, bir müzik aleti çalmayı öğrenmek, resim yapmak, bahçecilik veya yeni bir dil öğrenmek olabilir. Önemli olan, size keyif veren ve sizi motive eden bir aktivite bulmaktır. Dördüncü olarak, düzenli egzersiz yapmanın mental sağlığımız üzerindeki olumlu etkilerini unutmayın. Egzersiz yapmak, stres hormonlarını azaltır ve mutluluk hormonları olan endorfinlerin salgılanmasını artırır. Bu nedenle düzenli fiziksel aktivite hem fiziksel hem de mental sağlığınız için çok faydalıdır. Beşinci önerim, mindfulness veya bilinçli farkındalık tekniklerini öğrenmek ve uygulamak. Bu teknikler, anı yaşamanıza ve stresle daha iyi başa çıkmanıza yardımcı olur. Basit bir nefes egzersizi bile zihninizi sakinleştirmeye ve stresinizi azaltmaya yardımcı olabilir.
Altıncı olarak, uyku düzeninize dikkat edin. Kaliteli uyku mental sağlığımız için çok önemlidir. Yetersiz uyku stres seviyemizi artırır ve duygusal dengemizi bozabilir. Her gece yeterli ve kaliteli uyku almaya özen gösterin. Yedinci önerim, dengeli ve sağlıklı beslenmeye dikkat etmek. Beslenme alışkanlıklarımız sadece fiziksel sağlığımızı değil, mental sağlığımızı da etkiler. Omega 3, yağ asitleri, B vitaminleri ve magnezyum gibi besin öğeleri beyin sağlığımız için önemlidir. Sekizinci olarak gerektiğinde profesyonel yardım almaktan çekinmeyin. Bazen kendi başımıza üstesinden gelemeyeceğimiz durumlar olabilir. Böyle durumlarda bir psikolog veya psikiyatriste danışmak, mental sağlığınızı iyileştirmek için önemli bir adım olabilir. Dokuzuncu önerim, günlük tutmak. Düşüncelerinizi ve duygularınızı yazmak, içsel farkındalığınızı artırabilir ve stresle başa çıkmanıza yardımcı olabilir. Ayrıca günlük tutmak, prostat sağlığınızla ilgili semptomları ve yaşam tarzı değişikliklerini takip etmenize de yardımcı olabilir. Son olarak pozitif düşünmeye çalışın. Olumlu düşünce, sağlığımızı olumlu yönde etkileyebilir. Bu, her zaman kolay olmayabilir ancak pratik yaptıkça geliştirebileceğiniz bir beceridir. Şimdi, prostat sağlığıyla ilgili bazı yaygın mitleri ele alalım. Bu mitleri açıklığa kavuşturmak, gereksiz endişeleri ortadan kaldırmak ve doğru bilgiye ulaşmanızı sağlamak açısından önemlidir. İlk mit, prostat sorunları yaşlı erkeklerin problemidir. Bu doğru değil. Prostat sorunları genç erkeklerde de görülebilir. Özellikle prostatit gibi bazı prostat sorunları genç erkekleri de etkileyebilir. Bu nedenle yaşınız ne olursa olsun prostat sağlığınıza dikkat etmek önemlidir. İkinci mit, prostat kanseri her zaman belirtiler gösterir. Bu da doğru değil. Erken evrelerde prostat kanseri genellikle belirti vermez. Bu nedenle düzenli kontroller çok önemlidir. 50 yaşından sonra yıllık prostat muayeneleri yaptırmak erken teşhis için kritik öneme sahiptir. Üçüncü mit, cinsel aktivite prostat sorunlarına neden olur. Bu bir yanlış anlamadır. Aksine, düzenli cinsel aktivite prostat sağlığı için faydalı olabilir. Ancak güvenli cinsel ilişki uygulamak önemlidir. Dördüncü mit, prostat büyümesi her zaman kanser belirtisidir. Bu doğru değil. Prostat büyümesi yaşla birlikte normal bir durumdur ve çoğu zaman iyi huyludur. Buna benign prostat hiperplazisi, BPH denir. Ancak her türlü prostat büyümesi için doktora danışmak önemlidir. Beşinci mit, prostat sorunları cinsel hayatı tamamen bitirir. Bu da doğru değil. Prostat sorunları cinsel işlev bozukluğuna neden olabilir. Ancak bu genellikle tedavi edilebilir bir durumdur. Doktorunuzla açıkça konuşmak ve uygun tedaviyi almak cinsel yaşamınızı iyileştirebilir. Altıncı mit, prostat kanseri tedavisi her zaman ciddi yan etkilere neden olur. Modern tedavi yöntemleri yan etkileri minimize etmeye odaklanmıştır. Her tedavinin potansiyel riskleri ve faydaları vardır ve bunlar her hasta için bireysel olarak değerlendirilir.
7. mit, prostat sorunları idrar kaçırmaya neden olur ve bu geri döndürülemez. İdrar kaçırma, prostat sorunlarının bir belirtisi olabilir, ancak genellikle tedavi edilebilir. Pelvik taban egzersizleri, yaşam tarzı değişiklikleri ve bazen tıbbi müdahaleler bu sorunu çözebilir. 8. mit, prostat sorunları için bitkisel takviyeler en iyi çözümdür. Bazı bitkisel takviyeler faydalı olabilir ancak bunların etkinliği ve güvenliği her zaman bilimsel olarak kanıtlanmamıştır. Herhangi bir takviye kullanmadan önce mutlaka doktorunuza danışın. 9. mit, prostat muayenesi ağrılı ve utanç vericidir. Yani prostat muayenesi genellikle hızlı ve nispeten ağrısızdır. Doktorlar bu muayeneyi rutin olarak yaparlar ve hastanın rahatı için ellerinden geleni yaparlar. Sağlığınız için bu kısa süreli rahatsızlığa katlanmak önemlidir. 10. mit, prostat sorunları kaçınılmazdır ve önlenemez. Bu doğru değil. Sağlıklı bir yaşam tarzı, düzenli egzersiz, dengeli beslenme ve düzenli kontroller prostat sağlığınızı korumaya yardımcı olabilir. Son olarak, prostat sağlığı konusunda sürekli yeni araştırmalar ve gelişmeler olmaktadır. Bu nedenle güncel bilgileri takip etmek önemlidir. Güvenilir sağlık kaynaklarını düzenli olarak kontrol edin ve doktorunuzla açık bir iletişim içinde olun. Yeni tedavi yöntemleri veya tarama teknikleri hakkında bilgi sahibi olmak, sağlığınızı daha iyi yönetmenize yardımcı olacaktır. Prostat sağlığı, erkeklerin genel sağlığı ve yaşam kalitesi için çok önemlidir. Ancak bu konuda endişelenmeye gerek yoktur. Düzenli kontroller, sağlıklı bir yaşam tarzı ve doğru bilgilerle prostat sağlığınızı koruyabilir ve olası sorunları erken teşhis edebilirsiniz. Unutmayın, sağlığınız sizin elinizde. Kendinize iyi bakın, düzenli check-up'larınızı ihmal etmeyin ve herhangi bir endişeniz olduğunda doktorunuza danışmaktan çekinmeyin. Sağlıklı bir prostat, sağlıklı bir yaşamın önemli bir parçasıdır. Bu bilgilerin size faydalı olduğunu umuyorum. Prostat sağlığınıza özen göstererek daha sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.